2025 Ocak ayında emeklilere yapılacak zam oranları ve en düşük emekli maaşının ne olacağı, milyonlarca emekli için merakla bekleniyor. Ekonomi Müdürü Faruk Erdem, A Haber'de yaptığı açıklamalarda, emekli maaşları ile ilgili dikkat çekici değerlendirmelerde bulundu. Erdem, bununla kalmayacağını düşündüğünü, üzerine bir refah payının da ekleneceğini belirterek, artışın %20'yi geçebileceği konusunda iyimser olduğunu dile getirdi. Erdem, memurların maaş artışının da benzer şekilde %12-13 civarında olacağını belirtti. Bu durum, hem emekliler hem de çalışan memurlar için önemli bir iyileşme anlamına geliyor. Ocak ayında yapılacak zamlarla birlikte en düşük emekli maaşının 12.500 liradan 15.000 liranın üzerine çıkabileceği belirtiliyor. Bu artış, birçok emeklinin yaşam standartlarını doğrudan etkileyebilir. Erdem, bu konuda daha fazla detayın ilerleyen günlerde netleşeceğini ifade etti. 2025 yılı için emekli maaşları ile ilgili gelişmeler, milyonlarca emeklinin yaşam standartlarını etkileyen kritik bir konu olarak öne çıkıyor. Emekliler, alacakları zamların yanı sıra en düşük emekli maaşındaki olası artışları da merakla bekliyor. Önümüzdeki günlerde açıklanacak olan Ekim ayı enflasyon verileri, bu beklentilerin ne ölçüde karşılanacağını belirleyecek. 2025 yılına yaklaşırken, Ocak ayında asgari ücretin yanı sıra özel sektör çalışanlarının, işçilerin, memurların ve memur emeklilerinin de maaşları belirlenecek. Bu bağlamda, SGK uzmanı İsa Karakaş, memur ve memur emeklilerinin 2025 maaş zamlarını hesapladı ve refah payı beklentisi olanlar için üzücü bir tablo çizdi. Yeni yılın gelmesiyle birlikte memur ve memur emeklileri, alacakları zam oranlarını merakla bekliyor. Türkiye Gazetesi'ndeki köşesinde konuyla ilgili açıklamalarda bulunan SGK uzmanı İsa Karakaş, Ocak 2025'te memur ve memur emeklilerine en fazla %10 oranında zam yapılacağını öngördü. Ancak Karakaş, refah payı beklentilerinin karşılanmayacağını ve ilave bir artış yapılmasının söz konusu olmadığını ifade etti. Karakaş, yazısında şunları kaydetti. Sosyal güvenlik mevzuatı gereği, tüm memurların maaşları Ocak ayında güncellenmek zorundadır. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinden farklı olarak, memur ve memur emeklilerinin maaş güncellenmesinde toplu sözleşme hükümleri esas alınmaktadır. Karakaş, geçmişte yapılan maaş artışlarına da değindi. Geçtiğimiz Temmuz ayında memur ve memur emeklilerinin maaşlarına %19,31 oranında zam yapılırken, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaşlarına 6 aylık enflasyon farkı göz önünde bulundurularak %24,73 oranında bir artış yapıldığını belirtti. Bu fark, memurlarla emekliler arasındaki maaş farklılıklarını daha da belirgin hale getirmiş durumda. 2025 Ocak ayındaki maaş artışları, memur ve memur emeklileri için belirleyici bir dönem olacak. Ancak, SGK uzmanı İsa Karakaş'ın değerlendirmeleri, birçok memurun ve emeklinin beklentilerini olumsuz etkileyebilir. Ocak ayı geldiğinde, memurların alacağı zam oranının %10 ile sınırlı kalması ve refah payının eklenmeyecek olması, memurlar arasında hayal kırıklığına yol açabilir. Bu durum, ekonomik koşulların ve enflasyonun yüksek seyrinin devam ettiği bir ortamda, memurların yaşam standartlarını korumak için yeterli olmayabilir. 2025 yılına yaklaşırken, memur ve memur emeklilerinin alacakları zam oranları üzerine hesaplamalar sürüyor. Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarına ait enflasyon verileri göz önüne alındığında, 3 aylık enflasyon farkı %8,93 olarak gerçekleşmiştir. Şimdi geriye sadece Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ilişkin verilerin açıklanması kalmıştır. 2024-2025 dönemine ilişkin memur maaşları ve memur emeklisi maaşlarına yapılacak zamları kapsayan 7. dönem toplu sözleşme gereğince, 2024 yılının ilk 6 ayında %15,2, 6 ayında ise %10 oranında zam yapılması planlanmıştır. 2025 yılının ilk 6 ayı için %6,2, 6 ayı için %5'lik zam oranları belirlenmiştir. Ancak, mevcut verilere göre, şu an itibarıyla memur ve memur emeklileri için enflasyon farkı oluşmamıştır. Toplu sözleşme çerçevesinde memur ve memur emeklisi maaşlarına %6 oranında bir zam yapılması kesinleşmiştir. Eğer yılın son 3 ayında Ekim, Kasım ve Aralık aylarında bir enflasyon farkı oluşursa, bu fark da eklenerek zam oranına dahil edilecektir. Hükümetin revize ettiği orta vadeli programda, OVP, öngörülen %41,5'lik enflasyon hedefiyle uyumlu bir zam yapılması durumunda, zam oranının %10'un altında kalması beklenmektedir. Ancak, Eylül ayı enflasyon verileri, bu oranın tutmayacağına dair sinyaller vermektedir. Yıl sonu itibarıyla enflasyonun %43 seviyelerinde olacağı öngörülmektedir. Piyasa katılımcıları anketleri de bu yönde sonuçlar vermektedir. Bu bağlamda, Ocak 2025'te memur ve memur emeklisi maaşlarına azami %10'luk bir güncelleme beklenmektedir. Ancak, enflasyonun yüksek seyri, bu beklentilerin karşılanamayabileceğine işaret ediyor. Memurlar, yaşanan yüksek enflasyon karşısında alım güçlerinin azaldığını hissetmekte ve beklenen zam oranlarının yeterli olup olmayacağı konusunda endişeler taşımaktadır. Sonuç olarak, Ekim, Kasım ve Aralık aylarındaki enflasyon verileri, memur ve emekli maaşlarının gelecekteki seyrini belirleyecek kritik faktörler arasında yer almaktadır. Son dönemlerde artan enflasyon, memur ve emeklilerin alım gücünü önemli ölçüde düşürmüş durumda. Milyonlarca memur ve emekli, Ocak ayında yapılacak zam oranlarını merakla beklerken, SGK uzmanı Özgür Erdursun'un açıklamaları bu beklentileri sorgulatıyor. Erdursun, Dünya Gazetesi'ndeki köşe yazısında memur ve emeklilere 2025'te zam yapılmayacak ifadelerini kullanarak, mevcut durumun ne anlama geldiğini net bir şekilde ortaya koydu. Erdursun, burada dikkat çektiği noktanın enflasyon farkının zam olarak değerlendirilmemesi gerektiğini vurguladı. Zam, bir mal veya hizmetten daha fazla alınabilmesi için gelire eklenir. Enflasyon farkı ise fiyat artışları nedeniyle eriyen gelirlerin eski değerine kavuşturulması amacıyla yapılır diyerek, iki kavram arasındaki farkı netleştirdi. Bu açıklama, memurlar ve emekliler için önemli bir anlam taşıyor. Zira, 2025 yılında sadece enflasyon farkı ödemesi yapılmasının beklendiği, gerçek bir maaş artışının söz konusu olmayacağı anlamına geliyor. 2024 yılının ikinci yarısına ait enflasyon farkı, 3 Ocak 2025'te açıklanacak olan Aralık ayı enflasyon rakamlarıyla kesinleşecek. Erdursun, bu bağlamda Merkez Bankası'nın yıl sonu hedefi doğrultusunda %41,5 ile %45 arasında bir enflasyon oranının beklenildiğini belirtti. Erdursun'un öngörülerine göre, memurlar için 10-11, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri içinse 15-16 arasında bir enflasyon farkı olacağı tahmin ediliyor. Yani, 2025 Ocak ayında memurlara ve memur emeklilerine 10-11, Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve Banka Sandığı emeklilerine ise 15-16 oranında bir artış yapılması bekleniyor. Bu açıklamalar, memur ve emeklilerin Ocak 2025'te alacakları zammın, bekledikleri gibi bir iyileşme sağlamayabileceği konusunda endişelere yol açıyor. Enflasyonun yüksek seyri, alım gücündeki düşüşü daha da derinleştirebilir. Milyonlarca emekli ve memur, ekonomik koşulların düzelmesini ve gerçek bir maaş artışının sağlanmasını umarak, 3 Ocak'ta açıklanacak enflasyon verilerini merakla bekliyor. Bu süreç, sadece maaş artışlarını değil, aynı zamanda birçok insanın yaşam standartlarını da doğrudan etkileyen kritik bir dönüm noktası olacak. Erdursun, 2023 Temmuz ayında memurlara yapılan 8077 TL'lik seyyanen artışa değinerek, emekliler için benzer bir iyileştirmenin yapılmadığını vurguladı. 2025 Ocak ayında bu seyyanen artışın değerinin 14.000 Türk Lirası seviyelerine ulaşacağını belirtti ve emekli aylıklarının da güncellenmesi gerektiğini savundu. Ayrıca, bu iyileştirmenin kök aylığa yapılması gerektiğini ve tamamlayıcı ödemelerin ortadan kaldırılması gerektiğini söyledi. Eylül ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından, milyonlarca memur ve emeklinin alacağı maaş farkları netlik kazanmaya başladı. Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarındaki birikmiş enflasyon farkı toplamda %8,92 olarak hesaplandı. Bu oran, emeklilerin şimdiden hak etmiş olduğu enflasyon farkını oluşturuyor. Ancak, Ekim, Kasım ve Aralık aylarının enflasyon verileri henüz açıklanmadı ve bu durum, yıl sonunda ne kadar maaş farkı alınacağını belirleyecek. Son enflasyon verileri ışığında, emeklilerin yıl sonunda ne kadar enflasyon farkı alacağı merak ediliyor. Merkez Bankası ve Orta Vadeli Program, OVP, tahminleri, yıllık enflasyonun 40-41 aralığında gerçekleşeceğini öngörüyor. Merkez Bankası'nın üst tavan tahmini ise %42 olarak belirlenmiş durumda. Ekonomik uzmanlar, enflasyonun bu seviyelerin üzerine çıkmasını beklemiyor. Ancak aylık enflasyon rakamlarının beklentilerin biraz üzerine çıktığına dikkat çekiyor. Merkez Bankası'nın almış olduğu kararla, ihtiyaç kredisi ödeyemeyenler ve kredi kartı borcu olanlar için 60 aylık bir yapılandırma paketi açıklanması, enflasyondaki direncin nedenlerinden biri olarak görülüyor. Ancak, enflasyon direncinin kalıcı olmadığını ve kısa vadeli olduğunu ifade eden uzmanlar, Ekim, Kasım ve Aralık aylarında her ay %2,5 civarında bir enflasyon farkı oluşması durumunda, yıl sonunda toplam enflasyon farkının 16-17 aralığında gerçekleşebileceğini belirtiyor. Daha önce 12.500 Türk Lirası olan en düşük emekli maaşının %25 artışla yükseltilmiş olması, emeklilerin yüzünü güldürmüştü. Ancak, mevcut enflasyon oranlarıyla birlikte, emeklilerin beklediği refah payı konusunda henüz kesin bir değerlendirme yapmak için erken olduğu ifade ediliyor. Uzmanlar, yıl sonuna gelindiğinde yapılacak oransal zamların son yüksek zamlar olabileceğini ve sonraki süreçte enflasyonun %20'nin altına düşeceğini öngörüyor. Bu bağlamda, en düşük emekli maaşının en az 15.000 Türk Lirası olacak şekilde bir düzenleme yapılması bekleniyor. Uzman tahminlerine göre, en düşük emekli maaşı 15.000 Türk Lirası ile 17.000 Türk Lirası arasında olabileceği öngörülüyor. Yıl sonuna doğru, enflasyon verilerinin ve alım gücündeki değişimlerin dikkatle izlenmesi, emeklilerin yaşam standartları açısından kritik bir önem taşıyor. Ekim, Kasım ve Aralık aylarındaki enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla, emeklilerin alacakları maaş farkları ve en düşük emekli maaşının ne olacağı daha net bir şekilde belirlenecek. Bu süreçte, refah payının ve maaş düzenlemelerinin etkisi, emeklilerin ekonomik durumunu doğrudan etkileyecek.